Lider Beşiktaş'ın takipçisi Trabzonspor İzmir deplasmanında ilk atak Karşıyaka'dan Yüksel vuruyor, Paf önlüyor. Kalesindeki bu tehlikeyi atlatan Trabzonspor orta sahada önce hakimiyeti ele geçiriyor ve Karşıyaka kalesi önünde tehlikeli pozisyonlar yaratıyor. Lemi'nin pası Hami. Hami sokuluyor. Ortasını yapıyor. Küçük Hamdi dokunuyor ve Trabzonspor deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Trabzonspor'un golcüsü Küçük Hamdi'nin attığı golü bir kere daha seyrediyoruz. Golden sonra da Trabzonspor'un orta alandaki üstünlüğü devam ediyor. Hami, önünde kimse yok. Sokuluyor, vuruyor, Juricevic çeliyor. Yine Trabzonspor. Ve yine Hami, Juricevic kalesini terk ediyor. Kale boş, Hami çaprazda. Karşıyaka savunması toparlanmaya çalışıyor. Hami kendi yarattığı pozisyonu kendi kullanmaya çalışıyor ama sonuca gidemiyor. İsmail atağı sürdürüyor. Ahmet Keloğlu karşısında. Yesic ve Trabzonspor bu pozisyondan yararlanamıyor. İlk yarı bir sıfır sona eriyor. Karşıyaka'nın beraberlik çabaları var ama savunmasında da büyük boşluklar. İşte bir uzun top. Orhan atak yapıyor. Juricevic'le karşı karşıya ortaya çeviriyor. Top bir kere daha Orhan'a geliyor. Hami, dönen top Küçük Hamdi. Böylesine elverişli bir pozisyon sonuçsuz kalıyor. Karşılaşmanın kalan bölümünde Karşıyaka toparlanıyor ve rakibi önünde böylesine fırsatlar yakalıyor. Fethi Paf mücadelesinde top ağlara gidiyor ama İhsan Türe yerdeyken Fethi'nin elle oynadığını işaret ediyor. Bir Trabzonspor atağı daha. Orhan, Juricevic offside tereddüdü var, oyun devam ediyor. Orhan bunu kullanamıyor. Maçın son anlarında Karşıyaka atakları Ahmet Keloğlu ortalıyor. Lemi elle oynuyor. İhsan Türe penaltı noktasına geliyor. Penaltının oluşumunu bir kere daha seyrediyoruz. Yüksel topun başında vuruyor. Ters köşe ve durum bir bir. Karşıyaka'nın beraberlik golü. Beraberlik golünden sonra Karşıyaka galibiyet kovalıyor. Fethi Paf hemen önünde karşılıyor. Fethi bir kere daha deniyor şansını, top dışarı gidiyor. Son anlarda yine Karşıyaka atakları, Yüksel'in vuruşu dışarı gidiyor. Maçtan sonra görüştüğümüz Nevzat Güzelırmak ve Arben Brems'in düşünceleri şöyle.
Trabzon şampiyonluğu kovalayan bir ekip. E biz de kendi evimizde oynayacağımız ilk lig maçında e, İyi bir neticeyle e, ayrılmak arzusundaydık. Ama özellikle ilk yarıda e, denk bir oyun e, cereyan etti. Ve arzuladığımız Karşıyaka adına arzuladığımız oyunu oynadık diyemiyorum. Ama ikinci yarı hakikaten takımım yani Trabzonspor karşısında e, belki e, iki farklı, üç farklı e, galibiyeti elde edebilecek bir oyunu, güzel oyunu sergiledi. Ama maç e, berabere bitti. Ben her iki takımı da kutluyorum.
Erste Spielzeit haben wir sehr gute Bewegungsfußball gespielt.
İlk devre çok iyi, hareketli, güzel bir futbol oynadık ve bir sıfır öne geçtik.
Wir haben äh, nur ein Tor geschossen, null eins. Und ganz danach haben wir null drei und null vier möglich.
Kazandığımız gol pozisyonlarını değerlendiremedik. İlk devre üç sıfır, dört sıfır da olabilirdi.
Die zweite Halbzeit, es ist eins null bleibt, ist er immer ein bisschen Unruhe, ein Unentschieden zu spielen, ein eins zu bekommen.
İkinci devreye tekrar bir sıfırla başladıktan sonra tekrardan iki sıfır, üç sıfır yapabilecek pozisyonlar geçirdik. Atamadığımız gollerin vermiş olduğu psikolojik baskı da vardı.
Dann haben wir wiederum zwei große Torchancen gehabt, ähm, äh, null zwei zu machen.
Her an e, maç bir bir olabilirdi ve verilen penaltıyla maç bir bir bitti.
Wir haben das nicht gemacht.